Arkadaşlar hazır arabadayım. Dedim ki böyle değişik bir ortamda, konseptte bir videomuz olsun. Hem de maskemi de takayım. Bundan sonra bu zalim virüsü belki yeneriz. Ee, seneler sonra açıp baktığımız zaman maskeli bir video olarak hatıra kalmış olur. Bugünleri e, anarım diye düşündüm. E, dolayısıyla bugünkü işlemek istediğim konuyu böyle trafikte giderken e, çekeceğim. Hem de bir zaman tasarrufu yapmış oluruz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz kendine acımamak. Daha videonun başında hemen bunun nedenini söyleyeyim. Eğer bugün kendimize acırsak yarın başkaları da bize acır. Bugün biz kendimize acırsak yarın acınacak duruma düşeriz. Demek ki bizim kendimize şu an acımamamız lazım. Kendine acımamak nedir? Yapman gereken şeyleri biliyorsun. Yaparsan neler kazanacağını, sana ne avantajlar sağlayacağını biliyorsun. Farkındasın. Yapmazsan neler kaybedeceğini, sana ne gibi zararlar vereceğinin de farkındasın. Ama yapmamaya devam ediyorsun. Dolayısıyla bu yapmamız gereken şeyleri yapmamayı tercih ettiğimiz her an, konfor alanımızda kaldığımız her an, konfor alanımızdan çıkmayı reddettiğimiz her an kendimize acıdığımızın göstergesidir. Örnek veriyorum. Bugün yatırım yaptığım senetler, kısa vadeli işlemlerim ne hali varsa görsün, biraz kanepeye uzanıp uyuklayacağım. Ya da Netflix'te bir bölüm dizi izlesem ne olur ki? Ya da spor yapman gerektiğini biliyorsun. Bunu da kararını da veriyorsun. Ama sabah kalktığında canın istemediği için kendine tolerans gösteriyorsun. Kendine acıyorsun. Bugün de yapmayı vereyim. Ya da en ufak zorlanmada pes ediyorsun. Devamını getiremiyorsun. Kilo vermen gerektiğini biliyorsun. Sağlıklı beslenmen gerektiğini biliyorsun. Kötü alışkanlıklardan uzak kalman gerektiğini biliyorsun. Ama bu kararı alıp uygulamak konusuna geldiği zaman vakit, iş, kendine acıyorsun ve aynı tas aynı hamam devam ediyorsun hayatına. Fazla para harcamaman gerektiğini, gelirinle orantılı harcama e, yapma alışkanlığı geliştirmen gerektiğini biliyorsun. Aslında ihtiyacın olmayan, sadece istek olarak kalan bir takım sahip olmak için borçlanma yolunu seçiyorsun. Mal ve hizmetlere oluyorsun. Yeterince param yok bunu almaya ama e, şimdiden sahip olayım, daha sonra öderim. Zararlı alışkanlıklarından kurtulman gerektiğini biliyorsun. Bırakırsan hayatının çok daha iyi olacağını, sağlığının, zindeliğinin, enerji durumunun, mutluluk seviyenin artacağını biliyorsun. Maddi açıdan da sana büyük katkısı olacağının farkındasın. Fakat iş bunları terk etmek noktasına geldiğinde onlardan aldığın zevk ağır basıyor ve kendine gene acıyorsun. Almamız gereken kararları almayı ertelediğimiz, yapmaktan vazgeçtiğimiz, pes ettiğimiz her an kendimize acıdığımızın göstergesidir.
Eğer biz kendimize acımaya devam edersek aradan belli bir süre geçtikten sonra insanların bize acımayacağı noktaya gelebiliriz. Acınacak hale düşebiliriz arkadaşlar. Bugün acınacak noktadaki insanlar çok uzun süreler boyunca kendilerine tolerans göstermiş, kendilerine acımış insanlardır. Sabah erken kalkılacaksa çalar saat çaldığı gibi yataktan fırlayacağız. Kendimize acımayacağız. Kilo vermemiz gerekiyorsa o pastaları, çörekleri, börekleri hayatımızdan çıkartacağız. Kendimize acımayacağız. Egzersiz yapmamız gerekiyorsa o eşofmanları giyeceğiz, koşuya çıkacağız, ağırlık. Canımız oyun oynamak isterken, Netflix seyretmek isterken yapacak işlerimiz varsa işlerimizi yapmayı tercih edeceğiz. Görev ve sorumluluklarımızı ihmal etmeyeceğiz. Kendimize acımayacağız. Bize zarar verdiğinin farkında olduğumuz bir arkadaşlığımız varsa, bir duygusal vampir gibi bizim enerjimizi emiyorsa, maddi manevi bizi kayıplara uğratan bir ilişkiyse bu ve bu ilişkiyi sonlandırmak bize çok büyük rahatlama ve yaşam enerjisi sağlayacaksa ve biz bunu devamlı erteliyorsak orada da kendimize acıyoruz demektir. Farkında olmasak da o insanda ilişkide bulunmamızın bize gizli yararlar sağladığının farkında değiliz demektir. Bu gibi toksik ilişkilerimizi sonlandırmamamız kendimize acıdığımızın göstergesidir ilişkiler anlamında. Arkadaşlar, hayatımızı daha iyi bir noktaya taşımak istiyorsak kazanmamız gereken kilit beceri şudur. Bize zarar veren alışkanlıklarımızı istikrarlı bir şekilde azaltmak, bize yarar sağlayan alışkanlıklarımızı da istikrarlı olarak arttırmaktır. Bunu istikrarlı olarak yapmayı başaran bir arkadaşım işte kendine acımıyor demektir. Ve inanın bana, biz kendimize şimdi acımazsak hiçbir zaman acınacak hale düşmeyiz ve son derece mutlu, başarılı, huzurlu, enerjisi yüksek insan grubu içerisindeki yerimizi garanti altına alırız. Kıymetli kardeşlerim, hepimize bundan sonraki yaşamımızda kendimize acımayarak, yapmamız gerekenleri yaparak, yapmamamız gerekenleri terk ederek harika bir hayatın kapılarının aralandığı muhteşem bir dönem, muhteşem bir gelişim dönemi diliyorum. Hız kesmeden kendimize yaptığımız yatırımlara devam etmemizi arzuluyorum. Umarım bu videoda paylaştığım fikirler size faydalı olmuştur. Eğer olduysa videomuzu beğenip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.